Hemen Merve'ye dönelim. Merve günaydın, hoş geldin. Nasıl bir piyasa? Sakin bir gün. Noel, söz sende.
Günaydın, iyi yayınlar Barış Bey. Evet, dün Avrupa piyasaları kapalıyken Amerikan piyasalarında yarım gün işlem gerçekleşti. Orada da düşük işlem hacmine rağmen aslında Amerikan hisselerinde genel anlamda yükseliş eğiliminin korunduğunu görüyoruz. Ve endeksler günü rekor seviyelere oldukça yakın seviyede tamamladı. S&P 500 endeksi tarafında %0.3'lük bir yükselişle tüm zamanların en yüksek kapanışını aldık. Yine Nasdaq tarafı %0.3, Dow Jones ise %0.6 primlenmiş durumda. Piyasalarda aslında yurt dışı tarafı için net bir Noel Baba rallisinin havasının hakim olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada bu ralliye eşlik eden önemli başlıklardan biri de Cuma günü vadesi dolacak olan opsiyonlar. Yaklaşık 7.1 trilyon dolarlık opsiyon vadesi yıl sonuna denk geliyor Cuma gününe. Bunun da yaklaşık 5 trilyon doları S&P 500 üzerine yazılmış durumda. Dolayısıyla Cuma günü de bu piyasalarda ek bir volatilite görmemiz şaşırtıcı olmayacaktır. Keza yine Amerika tarafında bankacılık sektöründe de faiz indirim beklentilerinin de etkisini sürdüğünü görüyoruz. Burada bankacılık endeksinde de yaklaşık %1.8'lik bir yükseliş gördük. Bugüne de baktığımızda bugün hem Amerika'da hem de Avrupa'da piyasalarının kapalı olduğunu biliyoruz. Bu nedenle de küresel tarafta da işlem hacimlerinin aslında belirgin bir şekilde düştüğü bir dönemden geçiyoruz. Yurt içi piyasalarda da benzer şekilde işlem hacminin sınırlı kalmasını bu bağlamda bekleyebiliriz. Dün baktığımızda işlem hacmi tarafında aslında Borsa İstanbul tarafında aksine daha farklı işlem hacmi vardı. 142 milyar liraya yakın bir işlem hacmi vardı. Burada da özellikle haber akışının etkili olduğunu söylemek mümkün. Burada bankacılık endeksi tarafında yaklaşık %2'lik bir kayıpla tamamlasak da BIST 100 endeksi tarafında sınırlı da olsa artı bir kapanış yaptık. Bu hareketin temel nedenlerinden biri dün açıklanan asgari ücret artışının piyasa beklentileriyle uyumlu olmasıydı. Piyasada yaklaşık %25-%30 bandında bir beklenti vardı piyasa beklentisi olarak. Bildiğimiz üzere asgari ücret <clears throat> %27 oranında arttırıldı. Kararın piyasa beklentileriyle uyumlu karşılanmasını da özellikle perakende tarafında alımları desteklemesiyle aslında özetleyebiliriz. Burada ikinci önemli başlık ise Borsa İstanbul tarafında enflasyon muhasebesi oldu hepimizin bildiği üzere. Dün de konuşmuştuk. Önceki gün BDDK'nın mali sektör için enflasyon muhasebesi uygulanmayacağı yönünde kararının ardından dün de enflasyon muhasebesinin 2025, 2026 ve 2027 hesap dönemlerinde ertelenmesine ilişkin düzenleme mecliste kabul edildi. Bu adıma da baktığımızda vergi matrahlarının yükselmesi sayesinde aslında kamu maliyesi tarafında gelir artışı sağlarken şirketler ve Muhasebeciler tarafında aslında ciddi bir operasyonel rahatlama yaratması bekleniyor. Burada iş dünyası özellikle KOBİ'ler ve ihracatçılar bilançolarda daha pozitif bir görünüm oluşmasını, bunun finansmana erişim koşullarını aslında iyileştirmesini bekliyor. Borsa İstanbul tarafında da baktığımızda sanayi ve ihracatçı şirketlerde aslında net parasal pozisyon karlarının yeniden operasyonel karlara yansımasıyla birlikte öz kaynaklarının daha güçlü görünmesi olası. Bu da şirketlerin, dün de bundan bahsetmiştik, önümüzdeki dönemde daha ucuz çarpanlarla işlem görmesine zemin hazırlar nitelikte. Bu bağlamda aslında bu gelişmelerle birlikte genel olarak baktığımızda asgari ücret artışının beklentiler dahilinde, piyasa beklentilerinin dahilinde gerçekleşmesi ve enflasyon muhasebesine yönelik adımlar, kaldırmasına yönelik adımlar Borsa İstanbul tarafında pozitif bir tablo oluşturmuş gibi gözüküyor. Burada tabii 2026 yılına yaklaşırken yalnızca da bankacılık endeksiyle değil, aslında genele yayılan bir yükseliş potansiyelinin oluşmasına da zemin hazırlamış olabilir. Bu bağlamda da teknik anlamda baktığımızda vurguladığımız bir nokta vardı. 11.250 destek seviyesi. Bu destek seviyesinde çalıştığını görüyoruz. Bu noktada 11.250 destek seviyesi korunarak ilk etapta 11.500 seviyelerine doğru hareket alanının genişlemesini bekleyebiliriz. Yukarıda izleyeceğimiz önemli direnç noktası 11.500 seviyesi olacak. Bugün tüm Avrupa ve Amerika piyasaları kapalıyken biz yurt içinde Aralık ayı kapasite kullanım oranı ve sektörel güven endekslerini takip edeceğiz Barış Bey.
Merve, çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Güzel bir gün diliyoruz.
İyi yayınlar.